Düşman siperlerinden taşlara sarılı kağıtlar atılmaya başlar. Askerlerimiz kağıtları açıp bakarlar. Kağıtlarda şöyle yazmaktadır. Bizler Cezayirli, Tunuslu, Faslı, bizler Hintli Müslümanlarız. Siz kimsiniz? Askerlerimiz kağıdın arkasına cevabi notu iliştirir ve gerisini geri gönderirler. Kağıda şöyle yazmışlardır. Burası payitahtın kapısı. Yani İstanbul'un önleri. Bizler de Asakir Osmani'yiz. Yani Osmanlı askerleriyiz diyeceklerdir. Karşı tarafta isyanlar çıkar ama düşman kalleştir. Hem bu isyanları bastırır hem de onları tehdit eder. Yerinize doğru durun yoksa memleketinizde eşlerinizin, çocuklarınızın durumu iyi olmaz diyeceklerdir. Devam edelim. Evet, Seddülbahir ve Morta koyunu gördük. Şimdi yukarılara çıkalım. Anzak koyuna. Düşman Anzak koyunda o kadar çeşitliydi ki kıymetli seyirciler. Bakın bir İngiliz, bir Fransız ve bir Senegalli. Daha çeşitlisini görmek istiyorsanız lütfen bu kareye bakın. Onu da görelim. Evet, işte bu manzara. Bakın bu fotoğrafın altında Osmanlıca olarak Çanakkale'de aldığımız esirlerden 5 çeşit yazıyordu. Sonra parantez açmışlar. Sağdan demişler Zenci, İngiliz, Fransız, Senegalli, Hindu demişler ve parantezi kapatmışlar. Hadi bir de Anzak koyunu görelim. Akıllı insanın en son çıkartma yapacağı yer. Neden? Çünkü çıkıyorsunuz 10-15 adım sonra dimdik dağ başlıyor. Yanlış yere çıkartma yapmışlardı. 24 Nisan gecesi Kabatepe sahilleri önündeki dubalar Anzak koyu önüne gelecek ve 25 Nisan sabahı sur gibi dağların önüne çıkacaklardır. Bugün İngiliz Genelkurmayı yanlış yere çıkartma yaptıklarını kabul etmektedir. İlerleyelim. Evet, düşman son derece teçhizatlı, başlarını göstermeden karşıyı görebilecek özel periskoplu dürbünleri vardı. Ve devamında şu kareyi görelim. Evet, işte savaşın en tüyler ürperten manzaralarından bir tanesi. Artık Temmuz ayındayız. 1915'in Temmuz'u. Lordlar Kamarası'nda Churchill diğer bakanlar tarafından sıkıştırılır. Hani derler? Hani iki günde Boğaz'ı geçip İstanbul'u alıyorduk. Aylar oldu çıkartma bölgelerine çakıldık kaldık. Churchill tüm pişkinliğiyle geçeceğiz der. Peki nasıl derler? Zehirli gaz kullanacağız der. Ama der birkaç bakan, insana karşı savaş bile olsa zehirli gaz kullanmak doğru değil. Olsun diyecektir. Onlar zaten insan değil ki. Ve zehirli gaz varilleri Britanya adasından Gelibolu önlerine getirilir. Coğrafya bilgilerimizi biraz kurcalayalım. Deniz kıyısındaki meltemler, rüzgar hareketleri hep sıcağa doğru eser. Yazın karalar daha sıcaktır, denizden karaya, kışın tam tersi. Hangi aydayız? Temmuz. Ve rüzgar alabildiğine denizden karaya doğru esiyor. Düşman deniz tarafından çıkartma yapmış. En ön siperlerden özel kıyafetli askerleri zehirli gazı bir salacak, rüzgarın etkisiyle duman olacak bizimkiler.
Defalarca tatbikat yaparlar. Özel kıyafetli askerleri hatıra fotoğraf bile çektirirler. Ve son sabah beklenir. Sabah kalktıklarında şok olmuşlardır. Çünkü rüzgar Temmuz'un tam ortasında denizden karaya doğru eserken karadan denize doğru esmeye başlamıştır. Kullanamazlar. Ve tabii ki Churchill bu ve bunun gibi akılla izahı zor bir takım hadiseler neticesinde şöyle yazacaktır hatıra defterine. Biz Çanakkale'de Osmanlılarla değil Tanrı'yla savaştık ve haliyle de yenildik diyecektir. Bir Anzaklı da benzerini yazmış. O da şöyle söylüyor. Gallipoli'yi yani Gelibolu Savaşı'nı biz kaybettik çünkü Tanrı onların tarafını tutuyordu. Evet, hiç şaşırmıyoruz bu sözler karşısında. Çünkü bu toplum Allah-u Teala'nın o güzel dinine 1000 yıllık bayraktarlık yapmıştı. Sen 1000 yıl boyunca bayraktarlık yap ve bir gün zaafa düş ve o yüce yaratıcı orada seni yalnız bıraksın. Düşünülemezdi ve biz Çanakkale'de yalnız bırakılmadığımızı düşünüyoruz. Devam edelim. Düşmanın tayyareleri vardı binlerce ve üzerimizden bomba yağdırırlarken yapabileceğimiz çok fazla bir şey yoktu. Ne yapıyorlardı onu görelim. Evet. Ya bir normal bir topu havaya kaldırıp uçak savara benzetiyorlardı iptidai ya da yadasını zaten kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Boylu boyunca yere yatıyor ve üzerlerinden geçen tayyarelere tek atımlık tüfekleriyle ateş etmeye çalışıyorlardı. Evet, bir sonraki. Bakın işte buradan çıktılar. Buradan çıkacaklardı. Hiç dağ tepe yok. Dümdüz bir Kapatepe sahili. Sen buradan çık ve burada öyle kanlı boğuşmalar meydana gelir ki özellikle Kanlı Sırt. Fotoğrafını görelim Kanlı Sırt'ın. Şu gördüğünüz sırt bir günde tam 9 kere el değiştirmişti. Tam 9 kere ve bir günün sonunda kıpkırmızı kana bulanmıştı. Bigalı Mehmet anlatıyor. Devriye atıyorum diyor burada. Susadım. Karanlık, zifir karanlık. Matarama uzandım, su kalmamıştı. Şırıl şırıl bir derenin sesi geliyordu. Eğildim ve o karanlıkta dereden mataramı doldurdum. Ağzıma diktim. Tuhaf bir tat geldi, içemedim. Kamp yerine gittim. Ateşin ışığında mataramı boşalttım. Bir de ne göreyim? Su yerine kan doldurmuşum diyor. Çanakkale'de dereler kan olmuş akıyor ve kanlı dereleri meydana getiriyordu. Evet, bir sonraki. Yukarılara doğru çıkalım hadi şimdi hep beraber. 57. Alay Şehitliği'ne doğru gidelim. Büyük bir kahramanlığın merkezi burası. Neden? Düşünsenize, düşman Seddülbahir'den 3000 kişi çıktı. Buradan 10.000 kişi çıkıyorlar. Ve ihtiyat kuvvetlerinin durdurması mümkün değil. O gün ana ordular gelene kadar düşmanı durdurabilecek en nitelikli birlik 57. Alay. Ve Atatürk'ün 57. Alay'a verdiği emri hepimiz biliyoruz. Size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Bu şu demektir.
Allah aşkına ana ordular gelene kadar ölün ama bir adım bile geriye gitmeyin. Koskoca bir alay bunu yapmıştır. Hatta bölgenin genel kumandanı görebiliriz. 57. Alay Kumandanı Hüseyin Avni Paşa'nın kabrini görelim hadi hep beraber. Evet, bakın koca bir alayının başına şehit düştü ve hala sırtları, tepeleri beklemeye devam ediyor Hüseyin Avni Paşa. Yukarılara çıkalım biraz daha. Atatürk'ün anıtını göreceğiz. Conk Bayırı sırtlarında ve Çanakkale günlerinde çekilmiş bir fotoğrafı. Bakın bu karenin altında Miralay Mustafa Kemal yazıyordu. Yani Yarbay. Savaştan albay rütbesiyle ayrılmıştır. Bu savaş hem Atatürk'ün hayatında hem ileride oynayacağı liderlik vazifesinde çok önemliydi. Neden? Çünkü o günlerde İttihat ve Terakkiciler ülkenin dört bir yanını yönetiyorlardı. Enver Paşa Atatürk'le aynı yaştadır. Kendisi Genelkurmay Başkanı Mustafa Kemal Yarbay. Aynı yaşta iki insandan bir Genelkurmay Başkanı bir yarbay olur mu? Olmaz. Enver Paşa'nı yapmış olduğu darbeyle Babıali baskını sonrasında hızla rütbelerini atlamış ve en yukarıya çıkmıştı. Ve bu savaşta sivrilecek, göz dolduracak ve Anadolu Harekatı'nı örgütleme vazifesi ona bundan sonra verilecekti. Devam edelim. Artık yukarılara çıkalım. Seddülbahir'e gittik. Morta koyunu gördük. Şimdi yukarılara doğru çıkıyoruz. Sula koyuna. Çünkü Anzak koyunda çakılıp kaldılar. Seddülbahir'de, Morta koyunda. Her gün Hamilton'a telgraflar yağar. Hala mı ilerleyemiyorsun? Son bir planım var. Bu kez başaracağım der. Son plan Sula koyu. İşte şu arkamda gördüğünüz yer. Hamilton yalvarır İngiltere hükümetine. Bana son bir birlik gönderin diye. Ve yığınla birlik gönderilir. Bu birliklerin arasında Norfolk Kraliyet Alayı bile vardır. Norfolk Alayı'nı duymuşsunuzdur kıymetli seyirciler. Hani şu meşhur bulut hikayesine konu olan birlik. Bakın bu birlik bir sis bulutu içinde kaldırılıp mı kayboldu? Bir zehir bulutu içinde ölüp gittiler mi? Bunu bilmiyoruz. Bildiğimiz tek net bir şey var. Bu birliğin İngiliz kraliyet ailesini koruyan özel birlik oldu. Ve İngilizler aradan geçen 96 yıl boyunca bu birliğin sırra kadem basmasını bir türlü kabul edemediler. Ve hatta 1991 yılında tuttular, son bir film çevirdiler. Hadi görelim. Filmin adı All the King's Men. Yani Kralın Adamları. Kral kim? Bakın orada görüyorsunuz İngiltere Kralı. Yanındaki kişi Norfolk alayının generali. Ve Londra sokaklarında geçit töreni yapıyorlar. Ve Sula koyundan çıkartma yapıyorlar. Bu da filmin son sahnesi. Yani güya bizim askerlerimiz bunları toplu halde esir etmiş ve tek tek kafalarına birer kurşun sıkıp öldürmüş. Hiç şaşırmıyoruz. Çünkü bize bir söz vardır. Kişi nasılsa karşısındakini de öyle bilir. Biz savaşta bile insandık. Halbuki karşı tarafın Amerika'da, Afrika'da, Hindistan'da 400 yıl boyunca yaptıkları ortadaydı. Devam edelim. Burası İstanbul. Haydarpaşa Rıhtımı. Bakın Çanakkale'den gelen ağır yaralı gazilerimiz. Kıyıdaki görevliler onlara şerbet ikram ediyorlar. Kıymetli seyirciler, bu yaralıların çoğu bir daha iyileşemedi ve kısa bir süre içerisinde İstanbul'da şehit düştüler ve Edirne Kapı kabristanlığını şereflendirdiler. Ve aradan yıllar geçti. 50 küsür yıl.
Ve yıl 1971. Edirnekapı Mezarlığı önünde bir tünel ve yol genişletme çalışması yapılıyordu. Ve İstanbul Belediyesi'nin işçileri nakli kubur yaptılar. Kabirler açıldı ve içeriye taşındı. Çanakkale Şehitleri bölümüne gelindiğinde ummadıkları manzaralarla karşılaştılar. Hadi gelin o şehitlerimizden bir tanesinin kabrini ve taşının üzerindeki yazıları görelim. Bakın kabri ve taşı. Üzerinde şunlar yazıyor. 1971 yılında şehitlikteki tünel inşaatının yapımı esnasındaki kazılarda meçhul asker elbiseleriyle birlikte bütün olarak bozulmadan bulunmuştur ve bulunduğu şekliyle buraya defnedilmiştir. Ruhu şad olsun. Allah için öldürülenlere ölüler demeyin hükmünün belki de bir numunesi. Peki bizim ecdadımız Çanakkale'de düşmana dur demek için nerelerden gelmişti? Hadi gelin o destanı görelim. Girit.